Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç restoranda böyle görüntülendi. Arkadaşlar, Sevgililer Günü'ne özel Erkan Meriç annesi ve ailesini restorana yemeğe götürmüş ve Erkan Meriç de bu görüntüleri bizlerle paylaşmış. Erkan Meriç'in bu adımı bizleri çok mutlu etti. Ailesine karşı çok iyimser davrandı ve onların da Sevgililer Günü unutmadığı ve bunun için de çok mutlu olduk. Erkan Meriç'in çok iyi bir insan olduğunu buradan da anlayabilirsiniz. İşte biz bunun için Erkan Meriç'i çok seviyoruz ve ona kucak dolusu sevgimizi gönderiyoruz. İnşallah hayatında hep başarılı olur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sağ olun arkadaşlar.